Sevgili gençler, herkese iyi dersler diliyorum. Bundan sonra kendi çapımda, ev ortamında sizlere anlatabileceğim konuları bu şekilde kendim anlatacağım. Teknik aksaklıklardan dolayı bazı şeyler tam istediğim gibi olmadı. Fakat sizin hoşgörünüzü, hoş görmenizi diliyorum. İlk konum sizlere basit olarak bir diyotun ölçülmesi. İmkanlar kısıtlı olduğu için sizlere fazla detaya girmeyeceğim. Bir dijital avometre ile bir diyot nasıl ölçülür onu göstereceğim. Öncelikle avometremi şurada gördüğünüz üzere diyot sembolü olan yere alıyorum. Bu diyot sembolü herhangi bir elektronik parçanın tamamını buradan ölçerken kullanabileceksiniz. Enerjiyi veriyorum, butona bastım, çalıştırdım. Şu anda bir gösteriyor. Çünkü problarımız bağlı değil. Şuradaki diyotların herhangi birini elimize alıyoruz. Herhangi bir şekilde birini bir ucuna, birini bir ucuna dokunduruyoruz. Gördüğünüz üzere diyot bir değer gösterdi. Aynı şekilde uçları ters çeviriyoruz. Tekrar ölçüm yapıyoruz. Bu sefer herhangi bir değer göstermedi. Öyle o, o, bu, bu şekil gösterdiği için bu diyodumuz sağlamdır diyoruz. Aynı şekilde diğer diyotları da karşılaştıralım. Mesela şu diyot bir N dört bin serisi diyottur. Piyasada en çok kullanılan, en çok karşılaşacağınız diyot çeşidi budur. Elimle tutmuş olduğum taraf gümüş çizgi vardır üstüne. Telefonun kamerası bu şekilde netleştiremiyor ama şu anda tuttuğum taraf çizgili taraftır. O tarafa biz katot deriz. Çizgisiz taraf, yani elimin tutmadığı taraf anottur. Anot bildiğiniz üzere artı demek, katot eksi demektir. Bu yüzden anoda, yani parmağımla gösterdiğim bu kısmı artı verirsem soldan sağa doğru akım geçişi olacaktır. Biliyorsunuz diyotlar yarı iletken elemandır. Yarı iletken ne demektir? Bir yönden akım geçiren, diğer yönden akım geçirmeyen elemandır. Bu diyodu da ölçelim. Herhangi bir şekilde uçlar önemli değil. Sadece şimdilik doğru sağlamlığını ölçüyoruz. Bakın bu tarafta herhangi bir değer göstermedi. Uçları ters çeviriyorum. Şu anda değer gösterdi. Demek ki bu diyodumuz da sağlam. Şurada bir başka çeşit diyodumuz daha var. Bu altı amperlik bir diyot. Bu bir N dört bin serisi diyotlar bir amperliktir. Bu altı amper daha yüksek akımlı bir diyot. Bakalım bir de bunu ölçelim. Sapma, saptı. Değer, yani değer gösterdi. Düşük direnç gösterdiği için ters çevirdiğimizde sapmaması lazım. Sapmadı. Demek ki bu diyodumuz da sağlamdır. Şurada daha henüz açılmamış diyotlarımız var. Örneğin şunların birini ölçelim. Bu zaten açılmamış sıfır olduğu için sağlam çıkacaktır. Şu anda değer gösteriyor. Ters çeviriyorum. Değer göstermiyor. Demek ki bu şekilde diyodun sağlamlığını anlıyoruz. Bunu herkes kesin bilmek zorunda. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başka bir ders sonra zamanla anlatacağım size bu konuları. Şimdilik bu ilk dersim olduğum için teknik olarak bazı eksiklikler olabilir. İdare edin.